Selamlar gençler, ben sizin en sevdiğiniz cüzdan markası, ne haber? Biliyorum biliyorum videonun başlığını görmüşsünüzdür, kafalar karışıklar olur budur şu hoptur. Yorumlara linç atmadan önce videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ediyorum. Uzun zamandır sosyal medyada fark ettiğim elraenn ve kitlesi hakkında bir sorun vardı. Dedim ki hadi gelin bir videoda da bunu konuşalım. Çok ince bir konu olduğu için eğer videonun sonuna kadar izleyip yorum yaparsanız sizin için daha iyi olur. Eğer merak ettiyseniz arkanıza yaslanın, çayınızı demleyin ve hadi gelin videoya geçelim. Elraenn şu anda Türkiye'nin açık ara en çok izlenen yayıncısı. Hatta direkt Türkiye'de en çok kitleye sahip olan kişi de diyebiliriz. Şahsen benim Karınca Çiftliği'nin ilk zamanlarından beri takip ettiğim, aynı zamanda da sevdiğim bir yayıncı. Ama takıldığım husus kendisinden çok kitlesiyle alakalı. Yani açıkça söylemem gerekirse belki kızacaksınız ama şu ana kadar gördüğüm en toksik kitleye sahip. Misal bu lafımdan sonra bile videoyu kapatıp yorumlara gelip sanki ben Elraenn'i kötülercesine konuşmuşum gibi yorum yazacak 13-14 yaşında elemanlar olacak. Genel olarak kitleye baktığımda en az dinleyen kitleye sahip olduğunu görüyorum. Yani elraenn şunu yapın bunu yapın dese koşup koşup yapacak ama Elraenn'e tek laf gelse savaş çıkarabilecek bir kitlesi var. Anlıyorum, bir insanı sevmek, desteklemek bunlar kötü şeyler değil. Ama gereğinden fazla sevgi tabii ki bokunu çıkarıyor. Haliyle de Tuğkan'ı takip etmeyen, görmemiş ya da sevmeyen kitleyi Tuğkan'a karşı soğutuyorsunuz. Bu sefer bu limon tayfa içinde ne velet lan aman koyayım deyip sizin korumaya çalıştığınız insana karşı daha fazla nefret sergiliyorlar. Şimdi geçenlerde Twitter'da gündem olan bir konumuz var elimizde. Elraenn Allah kitaba sövdü, laf etti falan. Öncelikle klipleri vereyim, ardından da devam edelim.
Git git. Kitabını sen beni buradan görmezsin. <laughs> Reis Allah'ını
Ya şimdi çıkıp işte aa Allah sövmüş yazıklar olsun falan tarzına takılmayacağım. Çünkü belli, istenerek yapılmamış. Yani adam şöyle çıkıp şehvetli bir şekilde sövmemiş. İnsan sonuçta herkes hata yapabilir. Hani çıkıp özür dilediği sürece ve hatasını anladığı sürece sıkıntı yok. Hani hepsini geçeceğim, elraenn benim gözümde çok saygın bir adam. Ama maalesef geçenlerde bunun araştırmasını yaparken bu klipleri paylaşan insanlara telif attığını gördüm. Hani olay kesin bir şekilde yalan falan da değil. Gerçekten söylemiş. Hatta kendisinin açıklaması falan da vardı. Yani rahatsız olabilirsin ama işte ne bileyim Reddit'tir, oradır, buradır, şuradır kliplerin hepsine ulaşılabiliyor. Yani bak ben bir kere buldum. Bu yüzden telif atılması bana saçma geldi. Dönüp kitlesine de baktığım zaman şunu görmek isterdim. Abi ayıp değil mi, niye öyle dedim, bir açıklama yapar mısın falan ama yok abi yok. Sanki kitlesi başka insanlar Allah'a sövmüş gibi davranıyor. Elraenn yapmaz, Tuğkan abim öyle biri değil. La zaten değil ama adam hata yapmış mı? Yapmış. Mesela konuyla alakalı video hazırlayan, hatta Elraenn'e kesin bir biçimde tek kötü söz söylemeyen Lega'nın videosunun altına bir linç gelmiş, anlatamam. Oldu olacak elraenn Kur'an'a laf ettiği için biz özür dileyelim koyayım, bu nasıl iş böyle? İşte anlatmaya çalıştığım şey de bu. Üzgünüm ama Elraenn'in küçük yaşlı kitlesi gerçekten adama bildiğini sapıyor. Yahu bariz bir şekilde hata bu. Neyini kabullenemiyorsun? Bir de biz bunu söylediğimiz zaman işte Jahrein fanı, FETÖ'cü, o bu şu diye hithamlar, küfürler, hakaretler, iftiralar havada uçuşuyor. Bak mesela Jahrein Elraenn'den haz almaz. Çoğu zaman da gönderme yapıyor. Misal bu olaylar ilk çıktığı zamanda da hatta bunu Jahrein paylaştı. Yani siz bu şekilde savunur, kendi kitlenizi kötü gösterirseniz maalesef ki bu adamlar da haklı çıkar. Yani her insan hata yapabilir. Misal aynısını geçenlerde Eray'ın bir yayınında Ebony One yapmıştı.
Bunlar yüzünden birini linçlemek bana çok saçma geliyor. Yani kimseyi ne dini görüşünü yargılayabiliriz ne başka bir şey. İnsanlık hali ki zaten bunun devamını da getirmemiş. Ağızdan kaçmalık bir şey yani. Misal bu konuyu bırakıp biraz daha geçmiş zamanlara dönersek Holmes olayları vardı. Şimdi bu olayı böyle tekrar tekrar dinlendirip uzun uzun anlatmayacağım ama Holmes'un yaptığı rezillikti. Buna rağmen yorumlarda işte o kadar çok savunmaya çalışan, işte limon tayfa böyle ağır taştır altında kalırsın tarzında bir sürü yorum gördüm ki anlatamam. Ulan Tuğkan bile çıkıp özür dileyip takımdan attı adam. Hani sen daha neyi savunuyorsun? İşte demek istediğim de tam olarak buydu. Tüm bu olayları geriye bırakıp baktığımız zaman Limon Tayfa pek de sanıldığı gibi kendi halinde takılan bir tayfa değil. İşte ben ne zaman bir yayıncı görsem ya da bir yayıncı güzellemesine denk gelsem altında Limon Tayfa var. Misal bir posta yayıncı övdüler, dediler ki bu benim için en iyi yayıncıdır. Altında var ya milyonlarca Elraenn gifi var. İşte gözlüklü elraenn, koşan elraenn, şu bu, hani alttan bakan yok Limon Tayfa böyle, elraenn daha iyi. Sonra bir de üstüne linç başlatıyorlar adama karşı. Tuğkan abim daha iyi, Tuğkan abimden iyisi yok, daha iyisi var diye maldır ha ha tarzında takılan yorumlar. Yani bak bu davranışlar gerçekten çok toksik. Dediğim gibi bak adamı ben de seviyorum, takip ediyorum ama her şey dozunda olmalı. Yani düşünsene bir post var mesela, yayıncıyla alakalı fikir almak için yorumlara iniyorsun. Yok arkadaş yok, Elraenn'den geçilmiyor. Kaydır kaydır elraenn, elraenn, Rane, elraenn, elraenn, bir tane varsa o yayıncıyla alakalı post, sonra bir daha elraenn. Yani umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Mesela yine Holmes olayları üzerinden gidersek elraenn bir ara açıklama yapmıştı. İşte eleştiri kanalları olmayan bir klibi ya da bize ait olmayan bir klibi bizdenmiş gibi paylaşmış, yorumlamış tarzında bir yorumu vardı. Bak mesela burada da isim vermemesi çok büyük bir hata. Çünkü eleştiri kanalları demek kanallar demek. Yani bir iki kişiden bahsetmiyor, tümünden bahsediyor. Misal bunu koymayan, genel olarak gayet de güzel video yapan Beyaz Kurt'a da kötü yorumlar getirttirmişti bu yüzden. İşte yanlış klip koymuşsun, öyle bir şey yok, orada Elraenn'e laf etmedi tarzında yorumlar vardı. Oğlum adam zaten koymadı, zaten yok. İşte bu toksik limon tayfa kitlesi daha videoyu izlemeden yorum yapıyor. Sorun bu. Bakın misal şu zamana kadar Tuğkan hakkında herhangi kötü bir şey söylemedim ama muhtemelen video biraz izlendiğinde kötü yorumlar göreceksiniz. Bak Allah aşkına silmeyeceğim. Umarım buraya kadar da izleyip kendileri utanıp silmez. O zaman da demek istediğimi kanıtlı bir şekilde anlarsınız. Şimdi finalde biraz eleştiri yapayım. Tuğkan genel olarak fikir belirtmeyi sevmiyor. Belki normal hoşuna gitmiyordur, belki de çekiniyordur, bilemem. Bu durum vasıtasıyla kendisini en iyi yayıncı demek çok zor. Çünkü yayıncı dediğiniz insanlar sadece oyun oynamak, eğlendirmekle mükellef olmazlar. O yüzden elraenn için en eğlenceli kanal desek bence yanlış olmaz. Yanı sıra fikir belirtmemesini, dramalara girmekten kaçınmasını, özellikle büyük olaylarda öpüşün barışın aman çok kötü deyip sadece eneslik yapmasını ben sevmiyorum. Mesela bu tarz şeyler söylediğimiz zamanda da linç yiyoruz. Bazen köşeli olmak veya bir fikir sahibi olmak, bunu belirtmek daha iyi olur. Mesela bu konuda zamanından beri gelen Vıtıcın, Jahrein ve devamında onları getiren eski yayıncıları tebrik ediyorum. Çünkü net fikir belirtmek, linç yeme korkusu olmamak yürek ister. Ama ben maalesef ki Elraenn'de bunu göremiyorum. Hani en azından Twitch bit dramalarında bile gerçekten çok suskun kaldı. Ki o da çok büyük bir olaydı. Oralarda Binlerce dolar döndü, binlerce insanın hakları yendi, binlerce insanın kartları patlatıldı, işte binlerce insan yalanlar attı, iftiralar atıldı, milletin evine bombalar, polisler gönderildi. Peki Elraenn ne yaptı? Koca bir hiç. Tamam, dramalara karışmak istemeyebilir, belki kavga da sevmeyebilir, bunlar normal. Ama akrep ne kadar sıcakta taşın altına girerse elinde sonunda o taş kalkacak. Mesela bugüne kadar hiç fikir belirtmemeleri yüzünden en ufak olaylarda en büyük kavgalar çıktı. Misal şu Kur'an'ı Allah'a sövme mevzusu belki de hiç yaşanmayabilirdi. Ama kendisi bu konularda çok pasif olduğu için gündeme geliyor zaten. Demem odur ki sevin sayın ama abartmayın, toksikleşmeyin. Sürekli sevdiğiniz yayıncıyı başkalarıyla kıyaslamayın. Her şeyi de karıştırmayın. Mesela Elraenn zamanında TikTok'a girdiğinde direkt Can ve Quit'le kıyaslamaya başlamışlardı. Bu sidik yarışını acilen bırakmanız lazım küçük dostlarım. <laughs> Yani adamları ne tür durumlara sokuyorsunuz birazcık farkına varın. Yani şu anda gidip mesela Elraenn bir resim çizse en iyi ressam odur gözüyle bakıyorsunuz. İşte gitarın teline vursa en iyi gitarist Elraenn'dir gözüyle bakıyorsunuz. Hayır dostlarım, bu durum böyle değil. Adam her şeyde en iyisi olamaz. Her şeyde en yeteneklisi de olamaz. Yani utanmasalar adamı Nikola Tesla ile falan karıştırıp bir de Nobel ödülü alması için oylama falan açacaklar. O yüzden cringe'leşmeyin, adamı bırakın, rahat rahat salın, karışmayın, düzgünce yayınını yapsın. Bugünlük benden bu kadar. Açıklamalar Discord hesabım ve Instagram hesabım var. Oralara göz atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz efendim.
Zengin olacağız. Ya bu gerizekalı çocuk seni belanı bak ettiğin küfürün göt lalesi. Şerefsiz ya.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Allah'a küfür ediyor ya. Geç en sola gel, en sola gel, en sola.
Her erkek
Git git. Kitabını...
babasını taşır.
Şimdi Allah gibi salak gibi açma lütfen onu. <laughs> Reis Allah'ını tövbe yarabbim. Allah'ına ya bu ne, beni sal ya.